30 sene öncesinden başlayarak ulusal medyada önerdiğim ekonomik politikalar uygulansaydı eğer, Türkiye bugün asgari 30 bin dolar kişi başına milli geliri olan bir ülke haline gelmişti. En az en az 2,5 trilyon dolarlık yıllık gayri safi milli hasılamız olurdu. Etmeyin, eylemeyin diye yalvardım. Bakınız, bana herkes diyor ki Tansu Çiller'in danışmanlığını yaptım. Doğru ama şunu unutmayın. Ben Tansu Çiller'in danışmanlığını yapmadan önce 1994 ve 1995 yıllarında iki defa çalıştığım gazetelerden Başbakan Tansu Çiller'in emriyle kovuldum. Neden? Yanlış yapıyorsun diyordum. Yanlış yapıyorsunuz. Bu ekonomi politikalarla Türkiye'yi değil dünyanın hiçbir ülkesini kurtaramazsınız. Sizin bu uyguladığınız ekonomi politikalar enflasyonla mücadele politikaları değil. Enflasyonla mücadeleyi insanların sadece gıdalarından, yaşamlarından, refahlarından keserek başaramazsınız. Önce yapmanız gereken özel sektör eliyle Türkiye'yi, ekonomisini tam istihdam seviyesine getirmektir diyordum. Keynes'in 1932 modelini artık dünya yeniden uygulamak zorunda diyordum. İşte gazetelerdeki arşivlerin beni o günlerden tanıyanlar herkes bilirler Memduh Bayraktaroğlu'nu. Onun için de çok şükür gazetelere, her gazeteden dönemin iktidarları tarafından kovulduğum halde bugüne kadar yine de sayenizde geldim, dimdik de ayaktayım. Bakınız, Türkiye Süleyman Demirel'in ilk dönemlerinde, başbakanlık dönemlerinde ithal ikamesi yapmak zorundaydı. Başka hiçbir alternatifimiz yoktu. Aksi halde döviz girdilerimiz yıllık 2-2,5 milyar dolar, o da incirden, üzümden, pamuktan, buğdaydan falandı. Sanayi ürünü nerede? Bir Süleyman Demirel'in ithal ikamesiyle başlattığı otomobilleri bugün dünyanın dört bir tarafına satmaya başladık. Bugün Türkiye'de ne varsa Süleyman Demirel'in 1965-1971 yılları arasındaki 6 yıllık döneminde attığı barajlar, kurduğu fabrikalar, attığı temellerdir. Hepsi ondan sonra Süleyman Demirel'in kurduklarının üzerine bina edildi. Biz ne zaman ki ithal ikamesinden çekildik, her şeyi ithalata dayadık. Sebebi neydi peki böyle ithalat yapmamızın? Enflasyonla mücadele. Enflasyonun arz yönünü güçlendirerek. Neyle? İthalatla. Para nerede? Para borç. Ben borca karşı değilim ki. Hayatımda bir gün dış borca karşı olmadım. Aksine bugün Türkiye'nin en büyük eksikliğinin kamunun bulamadığı dış borç olduğunu iddia ederek geliyorum. Türkiye dış borç bulamadığı için bu halde. Ha bulduğunu ne yaptı? Bulduğunda da otopark yaptı, inşaat yaptı, yol yaptı, otoban yaptı, işte havaalanı yaptı, köprü yaptı.
Ne getirdi bunlar? Bunlar halka bir şey getirmedi. İstihdam getirdi mi? İstihdam da getirmedi. Bunlar halka değil. 8-10 tane kamu müteahhidine servet olarak döndü. Bunlar hep bizim paralarımız. Borç kime kaldı? Borç bize kaldı. Ama devletin borcu değil. Devletin borcu değil. Yarın öbür gün özel sektörün dış borcu yaklaşık bildiğim kadarıyla 400-450 milyar dolara yakın özel sektörün borcu var. Hepsi de teminatlı borçlar. Hepsi teminatlı borçlar. Ama bir gün böyle krizler daha derinleşirse o teminatlı borçların hepsi borç verenlerin olabilir. Ben ne diyordum? Merkez Bankası artık para yaratsın. Kağıt para basmak şart değil. Dijitalleşmenin bilhassa başladığı dönemlerde Merkez Bankası bilançosunun pasifine diyordum 100 milyar lira yazın. Yazın, yazın. Kağıt para basmak yok. 100 milyar lira basın. Doğrudan son borç verici Merkez Bankası olarak Türkiye'nin en güçlü, en güvenilir özel sektör kuruluşlarına hisse senetlerini Merkez Bankası kasasına almak şartıyla verin. Kontrollü kredi şeklinde verin. İthal ikamesi yapacak. Bir tek şart var. İthal ikamesi yapacak. Başka hiçbir şey yapmayacak. Yapmadık. İstihdam olacaktı. Her taraf fabrikayla donacaktı. Ve sanayici bu parayı sıfır faiz alacaktı. Sıfır. Çin yaptı. Çin'de Halk Bankası'dır Merkez Bankası'nın ismi. Çin yaptı. Çin bugün dünyanın en zengin ikinci ülkesi. En varlıklı. Hadi nüfusundan dolayı kabul ama Çin'de daha 20 sene öncesine kadar kişi başına milli gelir bizdeki milli gelir kadardı. 3400 dolardı. Bugün bizi geçtiler çoktan. Dünyaya hükmediyorlar. Nasıl? Memduh Bayraktaroğlu'nun dediği liberal, demokrat, sosyalist felsefeyle. Yapmadılar. Bizdekiler hiçbir iş yapmadı. Ben Tansu Çiller'i bu nedenle eleştirdim. Sonra bana danışmanım olur musunuz dediğinde elbette kabul ettim çünkü muhalefetteydi. İnşallah dedim ama benim parti programına benim önerilerimi koyacaksınız. Benim programımı koyacaksınız. Ekonomiyi nasıl düzelteceğinizi, Merkez Bankası'nın nasıl değerlendirileceğini, bir yabancı kuruluş gelecek. Bu Türkiye'deki Merkez Bankası'nın kredileri kimlere verdiğini denetleyecek. Korkmayın. Gerekirse bastığımız yani yarattığımız paranın %5'ini denetçi kuruluşa verelim. Hiç problem değil. Ama tahsilatını da gelecekte ona verelim. 3 sene ödemesiz. Para geri gelecek. Faiz yok. 3 sene ödemesiz, 10 sene vadeli. Yapmadılar canlarım. Hala yapmadılar. Bu modelle bu problemlerin hiçbirisini çözemezler canlarım. Çözebilme ihtimalleri sıfırdır.
Ama Memduh Bayraktaroğlu bunları anlatmak istedi, anlatmak istedi, anlatmak istedi. Her hükümet, Mesut Yılmaz'da, Tansu Çiller'de hep beni kovdurdular. İşimden kovdurdular. Recep Tayyip Erdoğan. 3 başbakan beni işimden, gazetemden kovdurdu. Tansu Çiller Günaydın'dan ve Milliyet'ten kovdurdu. Tansu Çiller başbakandı. Ben Tansu Çiller'in danışmanlığını yaptığımda Tansu Çiller Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanıydı. Başka Mesut Yılmaz beni Akşam Gazetesi'nden kovdurdu 1997 senesi Ekim ayında, başbakandı. Başka Recep Tayyip Erdoğan beni kovdurdu Tercüman Gazetesi'nden. Ne zaman? 2004 yılı Ekim ayında. Umurumda bile değil, hep mücadele ettim. Çok sıkıntı çektim, çok acı çektim ama hiçbir zaman iktisadi görüşlerimden taviz vermedim. Bugün de vermiyorum. Mehmet Şimşek bu politikalarla Türkiye Cumhuriyeti ekonomisini kurtaramaz. Kurtarırsa bir tek şartı var. Türkiye demokrasiden vazgeçer. Vazgeçsin mi? Hayır, vazgeçmesin. Vazgeçmesin. Siyasetçiler, bugünkü siyasetçiler seçim kaybetmeyi kabul etsinler, göze alsınlar ve benim önerimi şimdiden başlasınlar. Şimdiden. İthal ikamesi, Merkez Bankası para basmayacak. Para basmak diye bir şey yok. Şart değil para basmak. Ben para basmak dediğim dönemlerde yıl 1994'tü. Cep telefonu bile yoktu henüz. Daha yeni yeni başlamıştı. Şimdi öyle değil. Şimdi dijital bir dünya. Her şey, bütün paralar dijital artık. Hepsi. Merkez Bankası'nın pasifine, çünkü Merkez Bankası'nın borcu yine olacak bu. Merkez Bankası'nın pasifine yazarsınız 5 trilyon. Bu 5 trilyon lirayı Türkiye'nin en güvenilir partizanlık yapmadan, asla partizanlık yapmadan harika projelerine çağırırsınız yurt dışından da McKinsey mesela, ona da denetletirsiniz bu yatırımları, denetlerler. Tıpkı rahmetli Turgut Özal'ın turizm yatırımlarında yaptığı gibi kontrollü kredi verirsiniz. 3 senede kırpmada tahsilat yapmazsınız, faiz de almazsınız ve ondan size, yani devlete sunduğu, sanayi odalarına, Sanayi Bakanlığı'na sunduğu kapasite raporu kadar ürün üretmesini şart koşarsınız. Aksi halde verdiğimiz krediyi birikmiş faiz uygularız, birikmiş faizle geri çağırırız dersiniz. Teminatlar da zaten şirketin elinizde hisse senetleri vardır. Yapmadılar canlarım. Yarın yapsınlar, iddia ediyorum 2028'e kadar Türkiye ayağa kalkar. Bu 3 sene içinde Türkiye ayağa kalkar. Ama bunlar yapmaz. Neden yapmaz? Bunlar yaparsa zaten, çünkü bu halk sabırsız. Bu halk sadece kendini düşünür. Çocuğunu, torununun geleceğini düşünmez. Ben öyle değilim. Ben gelecekleri düşünüyorum.
Geleceği çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğini düşündüğüm için bu projeleri üretiyorum. Kafam bunlara basıyor ve muhalefet ediyorum. Yoksa ben bugünün CHP'siyle benim ne işim var Allah aşkınıza ya? Ama CHP'nin bunu yapabilecek kapasitede olduğunu görüyorum. İstanbul'u geziyorum son günlerde. Ekrem İmamoğlu 5 senelik belediye başkanlığında, hadi 6 sene diyelim belediye başkanlığında olağanüstü bir İstanbul üretmiş. Ya ben buradan giderken sevgilimle beraber 15 sene önce Göztepe Parkı mezbelelikti ya. Mezbelelikti. Bugün içine girip oturmaya kıyamıyorsunuz o güzelliklere. Ne kadar temiz, mis gibi pırıl pırıl. Ama ülke o hale geldi ki insanı insandan koruduğumuz gibi çiçekleri bile insanlarımızdan koruyoruz. Neden? İnsanlarımız tehlikeli. Hepsi değil ama çoğu tehlikeli. O çiçeklere de zarar veriyorlar çünkü. Üstlerini örtmüşler. Zarar vermesinler insanlar diye. Ama buna rağmen olağanüstü güzel bir park. İngiltere'deki bilirler o, ne o? Hyde Park, Hyde Park park mı Allah aşkına ya? Regent's Park mıydı? O var. Elbette 70. Dünyanın en güzel parklarından biri. Ama bizim Göztepe Parkı'mızı görmeyenlere tavsiye ederim. Gelsinler insanlar başka yerden Göztepe Parkı'nı müze gibi gezsinler. Dünyanın en güzel parklarından biri. Bana göre. İşte böyle bir CHP iktidarını istiyorum. İstiyorum, itiraf ediyorum, istiyorum. Ama böyle bir CHP iktidara gelecek diye en güçlü Cumhurbaşkanı adayını hapse attılar. Yargılanmasını bekleyeceğiz. Keşke tutuksuz yargılansa, keşke gene işlerinin başında olsa da denetlenmesi gerekiyorsa en sıkı şekilde denetlesinler ama engel olmasınlar. Ekrem İmamoğlu çalışsın. Ya.